Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Aziz ve kıymetli vatandaşlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Nurul İzah derslerimize kaldığımız yerden namazın edeplerinden devam ediyoruz inşallah. Namazın farzlarını, vaciplerini ve sünnetlerini anlattık. Namazda dördüncü hüküm ise yapılması gerekenlerden dördüncüsü ise namazın müstehapları veya mendupları, yani edepleri. Bunlarla namaz tamam oluyor. Adeta bunlar namazı güzelleştiren, mükemmelleştiren, süsleyen şeylerdir. Bununla birlikte namazın kılınışını da şöyle bir tarif ederek dersi tamamlayacağım inşallah. Şunlar namazın edeplerindendir. Birincisi, tekbir alırken erkeğin kollarını elbisenin yenlerinden dışarı çıkarması. Yani kolları açıkta gözükecek şekilde iftitah tekbirini alması. İkincisi, namaz kılanın ayaktayken secde yerine bakması, rükuda ayaklarına bakması, secdede burnuna, otururken kucağına, selam verirken de omuzlarına bakması menduptur. Bunların dışında yerlere bakması ise tenzihen mekruhtur. Üçüncüsü, gücü yettiği kadar öksürüğünü tutmak. Gücü yetiyorsa tabii. Dördüncüsü, esnerken ağzını kapatması. Beşincisi, kamette hayye alel felah denildiğinde ayağa kalkması. Bundan erken de duruma göre kalkılabilir. Bir an önce safı erkenden oluşturmak için kalabalık ortamlarda, bilhassa camilerde. Altıncısı, kad kâmeti salah denildiğinde imamın namaza başlaması menduptur. İmamlar bazen böyle kad kâmeti salah dediğinde başlıyor. Bazen de kametin tamamen bitmesini bekliyor. Şöyle ki eğer cemaat kalabalıksa imam safı oluşturmadan, safların düzgün olduğunu temin etmeden, bundan emin olmadan namaza durması da mekruhtur. Onun için imamlar şöyle geriye döner, safların düzgün olup olmadığını kontrol ederler. Bu esnada kamet de bitmiş olur. Dolayısıyla bu şekilde bir zaruretten dolayı kamet tekbir alırlar.
Aslında imamın tekbirinin yeri kad kâmeti salah, müezzinin kad kâmeti salah dediği andır. Ama bu birkaç cemaatin olduğu böyle namazlarda ancak mümkün olabilmektedir. Kalabalık durumlarda bu pek mümkün olamamaktadır. Namazın kılınışına gelirsek, bir namaz tarifi yapacak olursak, erkek namaza başlamak istediği zaman ellerini elbisenin yenilerinden çıkarır, sonra kulak hizasına kaldırır ve niyet ederek med yapmadan tekbir alır. Yani Allahu Ekber demez, haşa. O zaman soru olur, istifham olur. Yani Allah büyük müdür acaba gibi bir mana çıkar. O yüzden Allahu Ekber, la'yı uzatacak, e'yi uzatmayacak, huyu da uzatmayacak, Ekber, b'yi de uzatmayacak, Ekber demeyecek yani. Subhanallah gibi Allahu Teala'ya özel her türlü zikirle namaza başlamak sahih olmakla birlikte Subhanekallahümme ve bihamdik duasını okumak sünnettir. Önemli bir sünnettir. Tekbiri Arapça söylemekten aciz ise diğer dillerden, kendi ana dilinden de ilk başlarda yeni Müslüman olmuş kişiler veyahut hiç Arapça duymamış kimseler, yeni namaza başlayan kimseler söyleyebilir. Yani Allahu Ekber diyemiyorsa işte le Dieu est le plus grand diyebilir veyahut Allah est le plus grand gibi veya Türk olarak Allah en büyüktür diyerek tekbir alsa bu da sahihtir İmam-ı Azam'a göre. Ama bunu Allahu Ekber diyebiliyorsa o zaman sahih olmaz. Onunla Farsça ile veya diğer dillerle kıraatte sahih değildir. Ama Fatiha'yı okuyamıyorsa, telaffuz edemiyorsa kendi ana dilinde Fatiha'yı da İmam-ı Azam'a göre okumak sahih görülmüştür. İftitah tekbirinden hemen sonra sağ elini sol elinin üzerine koyarak göbeğinin altında bağlar ve istiftah duasını okur. Yani Subhanekallahümme duasını okur. Sonra Eûzü duasını okur. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Sonra gizlice besmeleyi çeker. <clears throat> Eğer muktedi değilse, yani mesbuk ise ayağa kalktığında da Subhaneke'yi okuduktan sonra Euzu'yu okur, sonra Besmele'yi okur. Bayram namazlarında ilk rekatta alınan tekbirleri erteler. Yani Subhaneke duasından sonra Fatiha'dan önce bu tekbirleri alır. Sonra Besmele'yi gizli söyler ve her rekatta Fatiha'dan önce Besmele okur. Artık her rekatta var Fatiha'dan önce. Sonra Fatiha'yı okur. Sonunda imam ve cemaat sessizce amindir. Sonra bir sure veya bir sure, en kısa sure uzunluğunda 3 ayet okur. İnna adeyna kadar. Sonra tekbir alarak rüküye eğilir. Rükûda tadili erkana riayet ederek başıyla beli aynı hizada, elleriyle dizlerini tutarak, parmaklarını açarak durur ve 3 kere Sübhane Rabbiyel Azim der ki bu en azından 5, 7, 9 gibi daha fazla da olabilir. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diyerek başını kaldırır ve tam olarak doğrularak ayakta durur. Bu Semiallahu limen hamide'yi imam veya tek başına kılan söyler. İmama tabi olan sadece Rabbena lekel hamd'dir. Sonra secdeye eğilirken tekbir alır. Önce dizlerini, sonra ellerini, sonra da ellerinin arasına başını koyar. Burnu ve alnıyla birlikte mutmain bir şekilde secde yapar. En az 3 defa tesbih yapar. Subhane Rabbiyel A'la. Cemaat kalabalık değilse secdede karnını dizlerinden, kollarını koltuk altından uzak tutar. El ve ayak parmaklarını kıble tarafına çevirir. Kadınlar kapalı durur. Karnını dizlerine bitiştirirler. İki secde arasında ellerini dizlerinin üzerine koyarak mutmain bir şekilde oturur. Sonra tekbir alır ve itminan halinde secde yapar, yani huzura varacak şekilde. Orada 3 defa tesbih yapar. Karnını dizlerinden ayrı, pazılarını da yanlarında açık tutarlar. Sonra yere ellerini koymadan ve oturmaksızın tekbir getirerek doğrulmak için başını kaldırır. İkinci rekat da birinci rekat gibidir. Şu kadar var ki Subhaneke'yi okumaz ve Euzu'yu söylemez. Aziz vatandaşlarım, Allah'a emanet olun.